Kendimizi tanıtıyoruz.
Kendimizi tanıtıyoruz.
Evet arkadaşlar, iki bin, iki bin on altı doğumluyuz ve iki bin yirmi altı, ben iki bin yirmi altı yirmi dört Mart'ta şeye gireceğim.
İtiraf zamanı geldi.
E, on yaşına gireceğim. Şu anda dokuz buçuk yaşındayız. Lütfen linçlemeyin yani.
He, ben de on dört Temmuz bin dokuz yüz, ay pardon. <laughs> bin dokuz yüz iki bin on beş, ay iki bin on altı.
<laughs> bin dokuz yüz iki bin on beş.
Evet, iki bin on altıda doğduk.
<laughs> Lütfen linçlemeyin. E, ya yalan söylediğimiz için özür dileriz gerçekten.
Çünkü bize velet diyecektiniz.
Evet, ben eski
Arkadaşlar burada özür dilerim. Şey.
Evet, biz çünkü eski kanalımızda bayağı bir yüzümüzü gösteriyorduk ve herkes bize velet diyordu.
Evet, öncelikle şu konuşmayı yapmak istiyorum arkadaşlar. Ben daha beş... Ay bir dakika.
Ha, beş.
Ee, ben geçen yıllarda yüzümü göstererek video çektiğim için e, bana sürekli velet dediğiniz için o yüzden biz de size yalan attık. Yani kusura bakmayın, bakmayınız ama e, sürekli bizi linçliyorsunuz. Ayrıca abonelerimiz artmıyor. Hep mesela ben yetmiş dört aboneden yetmiş üç abone oldum ve bu durum beni üzüyor. Video atamıyorum çünkü babam video atmama kızıyor, o yüzden görmüştü.
Hmm, arkadaşlar bir de şey diyecektim.
Ama ben daha konuş.
Ve bu sizi ilgilendirmez.
Evet, mesela yaşlarımızla bu sizi ilgilendirmez. Mesela siz kaç yaşına girerseniz girin, ister bin yaşında olun, ister dört bin yaşında olun ama bu bizi ilgilendirmez. Mesela bizim yaşımızdan size ne, sizin yaşınızdan bize ne? Yani herkesin bir yaşı olabilir. Mesela siz dokuz yaşında değil miydiniz?
Yani belki bu videoları izleyenlerin bazıları dokuz yaşında. Evet, bazı dokuz yaşında var arkadaşlarım.
Hem şimdi bununla linç yapacaksınız, edit yapacaksınız. Biliyoruz çünkü bayağı bir linç yiyeceğiz.
Evet. Yani bunun için linçlemeye gerek yok. Herkesin ne zaman doğduğu yok, şey yok bu. Ve biz ayrıca dördüncü sınıfa gidiyoruz şu anda. Bunu, buna linçlemeye gerek yok. Yani sizinle yaşıt olmamıza gerek bile yok.
Ya mesela siz benden altı yaş büyüksünüz ve size abla demem gerekmiyor. Yani zorunda da değilim, siz de bana kardeşim demek zorunda değilsiniz yani.
Evet, biz kardeş falan değiliz.
Evet.
Birbirimize abla kardeş demeyeceğiz öyle. Ve kendi tanıtmamız bu kadardı. Bak ne söyleyeceğimi unuttum Buğlem konuşurken bir anda.
E bence kendimizi tanıtalım ya. Sadece doğduğumuz yılları söyledik. Benim en sevdiğim renk siyah bu arada.
Yani. Benim en sevdiğim renk lila ve olo.
Olo mu?
Olo diye renk çıkarmış bilim insanları.
Lacivert.
Lacivert değil o, lacivertimsi bir şey ama bilmiyorum.
Ya olo ne?
Olo diye bir renk çıkmış.
Mal işte, hangi renk?
Ne bileyim ben.
Götünden uyduruyor.